Evet değerli arkadaşlar, basınımızın değerli temsilcileri, sevgili basın emekçisi arkadaşlar, sendikalarımızın başkanları, temsilcileri bu pandemi koşullarında, bu zor dönemde, bu önemli basın toplantısı için bizlerle birlikte olduğunuz için ben DİSK adına hepinize teşekkür ediyorum ve DİSK Yönetim Kurulu adına, DİSK adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, 2021 yılı asgari ücreti belirlenmesi süreci başladı biliyorsunuz. Cuma günü Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını yaptı. İkinci toplantı 15 Aralık'ta olacak. 2021 yılı asgari ücreti her zamankinden daha fazla bir önem taşıyor içinden geçtiğimiz süreç nedeniyle. 2021 yılı asgari ücreti bir yandan Türkiye ekonomisinin içine girmiş olduğu derin kriz, diğer yandan da Covid-19 pandemisinin yarattığı koşullarda başladı. Kriz ve salgın emekçi sınıfların gelirlerini ve alım gücünü ciddi bir biçimde düşürdü ve bütün emekçi sınıfları yoksullaştırdı. Salgın ve ekonomik krizin yarattığı yoksullaşmaya karşı asgari ücretin insanca yaşayacak bir düzeyde belirlenmesi o nedenle her zamankinden daha fazla yaşamsal bir önem taşıyor. Asgari ücret tespit süreci hepimizin bildiği gibi Türkiye'nin en büyük ücret pazarlığıdır. Asgari ücret birçok Avrupa ülkesinde sembolik bir ücrettir ama Türkiye'de milyonların meselesidir ve bir ortalama ücret haline gelmiştir ve işçi sınıfının neredeyse tamamına yakınını doğrudan ilgilendirmektedir. 10 milyon civarında işçi asgari ücretin altında ve asgari ücrete yakın bir ücretle çalışmaktadır. Ayrıca asgari ücretin artışı genel ücret artışını da belirlemektedir. Bu nedenle asgari ücret sadece asgari ücretle ya da civarında çalışanlar için değil, bütün ücretli çalışanları yani emeğiyle geçinen herkesi, hepimizi doğrudan ilgilendirmektedir. Ve aynı zamanda asgari ücret birçok parametreyi de, birçok ödenek miktarlarını da belirlemektedir. Öte yandan sosyal güvenlik primlerinin alt ve üst sınırı asgari ücrete bağlı olarak belirleniyor. İşsizlik ödeneklerinden emekli aylıklarına kadar pek çok ödeme asgari ücret üzerinden hesaplanıyor. Özellikle salgın döneminde büyük önem taşıyan kısa çalışma ödeneği de asgari ücrete göre hesaplanıyor biliyorsunuz. Bilindiği gibi asgari ücret ülkemizde giderek bir ortalama ücret haline gelmiştir. Bu nedenle asgari ücret salgının yarattığı kayıplara ve ekonomik krize karşı çalışanları, emekçileri korumanın en önemli aracı durumundadır. Pandemi sürecinde yaşanan yoksulluğu görmek açısından bir veri son derece önemli. Geçtiğimiz günlerde TÜİK 3. çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verilerini açıkladı. O veriler şunu söylüyor. 2020 yılının 3. çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verilerine göre iş gücü ödemelerinin katma değer içerisindeki oranı yaklaşık %33'ten 30'a gerilemiştir. Ama patronların, sermayenin gelirleri %50'den 55'e çıkmıştır. Yani pandemi sürecinde işçiler, emekçiler, halk yoksullaşmıştır. İşçilerin milli gelirden aldığı pay daha da düşmüştür ama patronların geliri, karları daha fazla artmıştır. Ve asgari ücret o nedenle de gelir dağılımındaki bu adaletsizliği ortadan kaldırmak için son derece önemlidir. Ancak Türkiye'de asgari ücret uluslararası standartlara uygun bir biçimde belirlenmemektedir. Uluslararası Çalışma Örgütü ILO, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi'nin bütün kararları, bütün belgeleri asgari ücretin işçinin ailesiyle birlikte yaşamasına yetecek ücret olarak tanımlar. Ama Türkiye'de bu uluslararası standartlara uyulmamaktadır. O nedenle biz DİSK olarak asgari ücretin uluslararası ölçülere uygun bir biçimde belirlenmesi gerektiğini söylüyoruz. Evet, asgari ücret biliyorsunuz arkadaşlar, Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından saptanıyor. 15 kişiden oluşuyor komisyon. 5 hükümet temsilcisi, 5 işveren temsilcisi, 5 de işçileri temsilen en çok üyeye sahip konfederasyon Türk İş olduğu için Türk İş katılıyor. Karar oy çokluğuyla alınıyor ve karar kesin, itiraz yok. Asgari ücret tespit süreci Türkiye'nin en büyük ücret pazarlığı olmasına karşın bu pazarlıkta işçilerin ve sendikaların elinde grev hakkı yok. Ancak asgari ücret tespit sürecini bir toplu pazarlığa çevirmek, milyonların meselesi yapmak ve çalışanları, bütün emekçileri insanca bir asgari ücret talebi etrafında harekete geçirmek mümkündür. Biz asgari ücret mücadelemizi toplumsal, hukuksal ve bilimsel boyutları olan çok yönlü bir süreç olarak tarif ediyoruz. O nedenle yıllardır DİSK olarak asgari ücret talebinin sosyal ve ekonomik temellerini bilimsel gerekçeleriyle birlikte ortaya koyan bir araştırma raporu hazırlıyoruz ve kamuoyuna sunuyoruz. Bu yılda yine DİSK Araştırma Merkezi DİSK-AR tarafından hazırlanan Salgın Günlerinde Asgari Ücret Gerçeği raporumuzu şimdi ana başlıklarıyla sizlerle paylaşacağız. Bu araştırma karşılaştırmalı olarak dünya ve Türkiye'de asgari ücret uygulamalarını ele alıyor. 2021 asgari ücret talebimizin temel gerekçelerini ortaya koyuyor. Ve gerçekten bu raporda her zamankinden daha çarpıcı, özellikle kriz ve salgının ortaya çıkarttığı sonuçları görebildiğimiz veriler mevcut. Başlıklar halinde kısaca sizlerle paylaşacağız. Grafikleriyle de arkadaşlarım takip edecekler. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye bir asgari ücretliler toplumu haline gelmiştir. Asgari ücret milyonların meselesidir. Türkiye'de milyonlarca işçi asgari ücrete mahkum iken milyonlarca işçi asgari ücretten bile mahrumdur.
Ve milyonlarca işçi yasa dışı bir biçimde asgari ücretten daha düşük ücretle çalıştırılmaktadır. Ve Türkiye'de asgari ücret giderek ortalama ücret haline gelmekte, ortalama ücretler de giderek asgari ücrete doğru gerilemektedir. Asgari ücretin altında çalışan milyonlarca işçi var. Türkiye'de açlık sınırının altında, geçen yıl için konuşursak, daha geçtiğimiz yıl, içinde bulunduğumuz yıl için konuşursak, 2020 yılının daha ikinci ayında açlık sınırının altına düşen asgari ücrete bile ulaşamayan milyonlar var. Ve bu sayı bu yıl pandemi nedeniyle çok daha fazla arttı. Gerekçelerini birazdan söyleyeceğiz. 3.3 milyon işçi, yani 3 milyon 300 bin işçi arkadaşımız bütün ücretli çalışanların %17'sine tekabül ediyor. Asgari ücretin bile altında bir ücretle çalışıyor. Hatta asgari ücretin yarısından daha az ücretle çalışanların sayısı da 1 milyona yaklaşmış durumda. Asgari ücret ve altında bir ücretle yaşamını sürdürmek zorunda olan işçilerin sayısı ise 7,5 milyon. Yani bütün ücretli çalışanların yaklaşık %40'ı asgari ücret ve altında bir ücretle hayatını sürdürmek zorunda kalıyor. Ve asgari ücret civarı diye tarif edilen, asgari ücret komşuluğu denilen bir başka deyişle asgari ücretin altı, asgari ücret ve asgari ücretin sadece %20 fazlası ücretle çalışanların sayısı ise yaklaşık 10 milyon. Bütün ücretli çalışanların %50'si kadar bir orana tekabül ediyor. Tüm ücretli çalışanların %64'ü ise asgari ücretin altı ve asgari ücretin sadece 1,5 katı fazlası ücretle çalışıyor. Ve değerli arkadaşlar, salgın çok ciddi bir yoksullaşma yarattı dedik. Covid-19 pandemisiyle birlikte ücretlerde önemli kayıplar yaşandı. Salgın nedeniyle kısa çalışma ödeneğinden yararlanan milyonlarca işçi arkadaşımız, İşverenlere tek taraflı olarak verilen işçileri ücretsiz izne çıkarma sonucunda 1168 lira nakit ücret desteğiyle yaşamak zorunda kalan 2 milyondan fazla işçi arkadaşımız. Kayıt dışı çalışanlardaki artış ve kayıt dışı çalışanların işini ve gelirini kaybettiğini düşündüğümüzde pandemi koşullarında asgari ücrete bile ulaşamayanların sayısının çok ciddi bir biçimde arttığını görüyoruz. Özel sektörde tabii durum daha vahim. Yani bütün çalışanlar açısından verdiğimiz bu oranlar özel sektör çalışanlarında daha da yükseliyor. Özel sektör işçilerinin %21.7'si asgari ücretin altında çalışıyor. Özel sektörde özellikle sendikalaşma oranının daha da düşük olması ve toplu sözleşme kapsamının sınırlılığı özel sektördeki durumu daha da olumsuz bir noktaya itiyor. Ve tabii ki kadınlar, kadın işçiler. Kadın işçiler olarak hayatın her alanında yaşadığımız toplumsal eşitsizliği çalışma hayatında da yaşıyoruz. Ve kadınlar, asgari ücrete erişemeyen kadınların oranı %25'i aşıyor. Genelde bu oran %17 iken her 4 kadın işçiden birisi asgari ücrete bile ulaşamıyor. Asgari ücret düzeyinde ve daha düşük ücret alanların oranı genelde %38 demiştik. Kadınlarda bu oran %49'a yükseliyor. Yani değerli arkadaşlar, çalışma şansını elde edebilen, işbaşı yapabilen kadınların yarısı, her iki kadından birisi asgari ücret ve altında bir ücretle çalışmak zorunda kalıyor. Özel sektörde çalışan kadınlarda bu tablo daha da ağırlaşıyor tabii. Rakamları tabloda görüyorsunuz. Ve dedik ki asgari ücret bir ortalama ücret haline geldi. Ortalama ücretler asgari ücret düzeyine geriledi. 2006 yılıyla bugünü kıyaslarsak 2006 yılında aylık ortalama ücret ve maaş geliri asgari ücretin yaklaşık 2 katıydı Türkiye'de. Bugün 2019'da bu oran 1.4'e, yani 1,5 katın bile altına gerilemiş durumda. Ve yıllardır Türkiye'de büyümeden, gayri safi yurt içi hasıla artışından, milli gelir artışından payını alamayan bir asgari ücret var. 1978'de asgari ücret kişi başına milli gelirin %3,5 daha fazlasıydı. Aradan 42 yıl geçti. 2020 yılında asgari ücret kişi başına milli gelirin %40 daha altına düştü. Yani çalışıyoruz, üretiyoruz. Hepimizin ürettiği toplam değere milli gelir diyoruz ama ürettiğimiz değeri paylaşamadığımızı, hakça paylaşamadığımızı asgari ücret çok açık bir biçimde gösteriyor. Eğer asgari ücret milli gelir artışından payını alabilseydi bu yıl, yani 2020 yılında brüt asgari ücret 2943 lira değil 4995 lira olacaktı. Ve yine ülkeyi yönetenler, özellikle siyasi iktidarın en üst düzeyden temsilcileri Türkiye'nin yüksek asgari ücretli ülkelerden bir tanesi olduğunu dünyada söylüyorlar. Ama ne yazık ki durum böyle değil. Rakamlar ve Avrupa standartları, bilgileri bunu yalanlıyor. 2010'da Türkiye Avrupa'da Türkiye'den daha düşük asgari ücrete sahip Avrupa ülkeleri arasında 12 ülke vardı. 2020'de bu sayı 3'e düştü. Biraz önce Genel Sekreterimiz de söyledi. 2020 yılı asgari ücretini kıyasladığımızda sadece Bulgaristan, Sırbistan ve Arnavutluk'ta asgari ücret bizden daha düşük. Son dolar verileriyle baktığımızda sadece Arnavutluk verilerinin daha düşük olduğunu görüyoruz. Ve Türkiye'de asgari ücret üzerinde büyük bir vergi ve kesinti yükü var değerli arkadaşlar. Asgari ücretli bir işçi 365 günün, yani yılın 122 gününü vergi ve kesintiler için çalışıyor. Brüt asgari ücretin dolaylı dolaysız vergi ve kesintilerini dikkate aldığımızda %33'ü, yani üçte biri vergi ve kesintilere geçiyor. İşçinin eline brüt asgari ücretin sadece %66'sı harcanabilir net gelir olarak geçmektedir. İşçi biraz önce de söylediğimiz gibi 365 günün 122 günü vergi ve kesintiler için çalışmaktadır. Asgari ücret üzerindeki bu ağır vergi ve kesinti yükü tabii ki bütün vergi ücretler üzerinde asla kabul edilemez. Ve asgari ücretten alınan vergi de ve bütün ücretlerden alınan vergi giderek daha fazla artmıştır. Biliyorsunuz vergi dilimleri diye bir şey var. Ücretlilerin bütün emeğiyle çalışanların belini büken, asgari ücretle çalışan işçilerden alınan vergi miktarı ilk vergi dilimi tarifesi düşük tutularak artırıldı. 2002-2003 yılında AKP ilk iktidara geldiğinde ilk vergi dilimi tarifesi asgari ücretin 15-16 katıydı. Ama AKP iktidarları boyunca vergi dilimi tarifeleri, hep vergiyi tabana yaymaktan söz ederler ya, vergi dilimi tarifeleri asgari ücretten ve enflasyondan daha düşük belirlendiği için böylece 2020 yılında ilk vergi dilimi asgari ücretin 7,5 katına kadar geriledi. Yani asgari ücretliler ve bütün ücretliler yılın 5. 6. 7. ayında vergi dilimi nedeniyle aldığımız ücretler ciddi bir biçimde düşüyor. Ve asgari ücret Türkiye'de yıllar içerisinde dolar ve altın fiyatları karşısında da çok ciddi bir biçimde geriledi. ABD doları cinsinden asgari ücret 2016'da 430 dolara kadar yükselmişti. Sonra ekonomik ve siyasal istikrarsızlığa bağlı olarak asgari ücret dolar cinsinden gerilemeye başladı. Ocak-Kasım 2020 ortalamasıyla baktığımızda asgari ücret 336 dolara geriledi. Güncel kurla bugün baktığımızda ise 300 doların bile altında biliyorsunuz. Yine altın fiyatları karşısında da Merkez Bankası'nın belirlediği ortalama Cumhuriyet altını fiyatlarına göre 2003 yılında bir asgari ücretli yıl üzerinden hesapladık. Yıllık tutarıyla ücretinin 25 Cumhuriyet altını alabilirken 2020'de yıllık geliriyle bir asgari ücretli sadece 10 tane Cumhuriyet altını alabilmektedir. Evet, bunları çoğaltmak mümkün arkadaşlar. Özetle böyle bu asgari ücret konusundaki gerçeğimizi ortaya koyan veriler. Ve bu tespitler üzerinden bu yıl DİSK olarak üzerinde durduğumuz, en fazla altını çizdiğimiz konu Covid-19 salgınının asgari ücreti daha da yaşamsal hale getirmiş olduğu gerçeğidir. Çünkü Türkiye Covid-19 salgınına zaten çok ciddi bir ekonomik krizin içerisinde yakalanmıştır. Ve biz bu ekonomik krizin bütün yıkıcı etkilerini, ücretlerimizin gerilemesinden, baskılanmasından gelir dağılımı adaletsizliğine kadar yaşarken Covid-19 pandemisine yakalandık ve tablo daha da ağırlaştı. O nedenle 2021 yılı asgari ücreti pandeminin yarattığı gelir kaybı ve artan giderler dikkate alarak hesaplanmalı ve Covid-19 pandemisinin yarattığı ekonomik ve toplumsal tahribatı giderecek çok önemli bir araç olarak görülmelidir. Bu çerçevede DİSK olarak 2021 yılı asgari ücretine dair taleplerimizi kısaca özetleyerek metnimizi bitirmek istiyoruz. Salgın döneminde evet asgari ücret farklı hesaplanmalıdır. Vergi ve kesinti yükü kesinlikle ortadan kaldırılmalı. Brüt asgari ücret net olarak ödenmelidir. 2021 asgari ücreti Covid-19 salgınının hanelere getirdiği gelir kaybı ve yeni yükler dikkate alınarak hesaplanmalıdır. Bütçeden, pandemi sürecinde özellikle bütçeden asgari ücrete nakit desteği mutlaka sağlanmalıdır. Bu sosyal devletin bir gereğidir. Asgari ücret tümüyle vergi dışı bırakılmalıdır ve bütün ücretlerin asgari ücret düzeyindeki miktarı da yine vergiden muaf olmalıdır. Salgın döneminde asgari ücret SGK işçi primleri bütçeden karşılanmalıdır. Biliyorsunuz 2008 yılından beri bu ülkede işverenlere bütün ücretler için SGK primlerine 5 puanlık bir destek verilmektedir. 12 yıldır işverenlere verilen bu destek bugün işçiler için neden verilmemektedir? Bugün değilse ne zaman verilecektir? 2010 yılından beri yaklaşık 150 milyar lira işverenlere bu 5 puanlık SGK prim desteği olarak hazineden ödenmektedir. 2020 yılında yaklaşık 24 milyardır bu rakam. İşverenlere yapılan bu destek ve teşvikler de biliyorsunuz çok fazla. Bu destek işçiler için de mutlaka yapılmalıdır. Asgari ücret hesabında uluslararası standartlara uygun bir biçimde işçinin sadece kendisi değil ailesi de dikkate alınmalıdır. Asgari ücret bir geçim ücreti olmalıdır. Asgari ücret tespitinde geçim koşulları ve milli gelir artışı mutlaka dikkate alınmalı ve asgari ücret milli gelir artışından payını almalıdır. Asgari ücret bütün işçi ve memurlar için ortak saptanmalıdır diyoruz. Ve değerli arkadaşlar, 2021 yılı asgari ücretinin ne olması gerektiği konusunda DİSK olarak önerimizi de paylaşmak istiyoruz bugün.
Rakam konusunda kuşkusuz bütün konfederasyonların, kurumların farklı hesaplamaları olabilir. Biz DİSK olarak 3 farklı hesaplamayla asgari ücrete ilişkin belirlemelerimizi yaptık. Hem milli gelir artışını, hem yoksulluk sınırını, hem de TÜİK'in belirlediği asgari tutarlar üzerinden hesaplama yaptık. Ve bu üç hesaplamanın ortalaması olarak diyoruz ki 2021 yılı asgari ücreti net 3800 lira olmalıdır. Ve asgari ücretin belirlenmesi sürecini DİSK olarak bir mücadele süreci olarak görüyoruz. DİSK olarak asgari ücret pazarlığının bütün işçi konfederasyonlarının ortak bir anlayış ve ortak bir mücadeleyle yürütmesini de önemsiyoruz. Biliyorsunuz geçen yılda yapmıştık. Bu yılda geçtiğimiz hafta 3 konfederasyon olarak ortak bir basın açıklamasıyla asgari ücretin belirlenmesine ilişkin temel ilkeleri ve prensipleri konuştuk. Aslında bu temel ilkeler, yani asgari ücretin vergi dışı bırakılması, SGK prim desteği yapılması, işçinin ailesiyle birlikte hesaplanması, milli gelirden payını alması, enflasyon karşısında ezilmemesi, aynı zamanda dolar ve altın fiyatları karşısındaki kaybın giderilmesi gibi temel ilkeler noktasında asgari ücrete ilişkin bir çerçeve oluşturmak, asgari ücretin rakam açısından da standartlarını ortaya koymaktadır. Ve biz 3 konfederasyon tarafından geçen yıl ve bu yıl ortaya konulan bu iradeyi son derece önemsiyoruz ve sahipleniyoruz ve bu irade etrafında ortak bir mücadelenin de son derece önemli olduğunu görüyoruz. Ayrıca şunu da ifade etmek isteriz ki asgari ücretin belirlenmesi süreci sadece bir masa başı pazarlık değildir. DİSK asgari ücret belirlenmesi sürecini çok önemli bir paylaşım mücadelesi olarak görmektedir ve o asgari ücret tespit komisyonu masasında olmasak da DİSK olarak sürecin bir tarafıyız ve muhatabıyız diyoruz. O nedenle DİSK olarak her yıl olduğu gibi bu yılda bütün işçi örgütleri, konfederasyonlar, bütün demokrasi güçleri, emekten yana siyasi partilerle birlikte bu ülkede ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı, emeğin hak ettiği değeri gördüğü ve bu anlamda eşitliğin ve adaletin sağlandığı bir asgari ücret için, insanca yaşayacak bir asgari ücret için, hele de bu Covid-19 ve ekonomik kriz koşullarında daha da önem kazanan insan onuruna yaraşır bir asgari ücret için omuz omuza mücadeleyi son derece önemsiyoruz. Ve o nedenle herkesi, sendikalı sendikasız bütün işçi arkadaşlarımızı insan onuruna yaraşır bir asgari ücret mücadelesi için omuz omuza olmaya ve bu mücadeleyi hep birlikte yükseltmeye çağırıyoruz.
Bugün bu basın toplantısıyla raporumuzu sizlerle, bütün kamuoyuyla, işçi kardeşlerimizle paylaştık. Çarşamba gününden itibaren de eylem ve etkinliklerimizi hayata geçirmeye başlayacağız. 9 Aralık Çarşamba günü DİSK bölge temsilciliklerimizin bulunduğu bütün illerde asgari ücret vergi dışı bırakılsın talebiyle il vergi daireleri önünde basın açıklamaları gerçekleştireceğiz. 14-18 Aralık tarihleri arasında DİSK'in örgütlü olduğu bütün iş yerlerinde işçi arkadaşlarımız bildirilerimizi okuyacak ve iş yerlerinde asgari ücret konusundaki irademizi ve kararlılığımızı ortaya koyacağız. 23 Aralık Çarşamba günü DİSK bölge temsilciliklerinin bulunduğu ve DİSK'in örgütlü olduğu her yerde yine bölge çalışma müdürlükleri önünde basın açıklamalarıyla asgari ücret konusundaki taleplerimizi bir kez daha bütün kamuoyuyla ve Türkiye işçi sınıfıyla paylaşacağız. Ve aralığın son haftası, yani asgari ücretin belirleneceği haftada Ankara'da Çalışma Bakanlığı, Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı önünde DİSK olarak asgari ücret konusundaki taleplerimizi, hedeflerimizi ve mücadelemizi, asgari ücretin ne olması gerektiği ve nasıl belirlenmesi gerektiği konusundaki görüşlerimizi ve kararlılığımızı bir kez daha ifade edeceğiz. Ayrıca tabii pandemi koşulları, bu süreçte pandemi koşullarına uygun bir biçimde bütün kentlerde, iş yerlerinde yaygın afişlemeler ve birçok aracı kullanarak da bu mücadeleyi hep birlikte büyütmeye kararlıyız. Evet değerli arkadaşlar, basın açıklamamızın içeriği bu kadar. Sorularınız varsa alabiliriz. Ama tekrar son olarak altını çizmek isterim ki insan onuruna yaraşır bir asgari ücret mücadelesi gerçekten milyonların meselesidir. Hepimizin meselesidir. Deyim yerindeyse memleket meselesidir. Emeğin Türkiye'si için verdiğimiz mücadelede asgari ücret mücadelesi son derece önemlidir. Herkesi bir kez daha sizlerin aracılığıyla sendikalı, sendikasız bütün işçi kardeşlerimizi, bütün emek örgütlerini, bütün demokrasi güçlerini bu anlamda omuz omuza mücadeleye çağırıyoruz. Teşekkür ediyoruz.